Uğruna savaşılacak bir inanç ya da bir aşk yoksa hayata bir anlam yüklemek ne kadar da güç. İnsanın kendisini ilkeli ve güçlü hissetmesine neden olan o büyük aşkı sorgulamaya başladığı bir gün geliyor. Mutlaka geliyor. O gün büyümenin ve sevmenin başka çeşit esaretlere neden olduğunu anlıyor. Bir çocuk doğuruyorsun. Annelik tam olarak o gün mü başlıyor emin değilim. Ama bir insanın çocukluğu anne babasının öldüğü gün bitiyor. O gün anlıyor ki artık birinin evladı değildir. Sevdiği ve yetişmesi için uğraştığı kim varsa onun için yaşayan yorgun bir yetişkindir bundan böyle. İnsan çocukluğunu evladında yaşatmak istediği için belki de bu kadar hata yapıyor. Anne baba olmayı, hatta insanlığı hata yapa yapa öğreniyor. Sevmek, hangi türü olursa olsun hep ağrılı, hep endişe dolu bir eylem. Hep vicdan azabı, hep özlemekle besleniyor. Ve severken hiç eksilmeyen umut bazı kalplerde gerçekten de işkenceyi uzatıyor. Fakat gençken geceler hep daha kısa oluyor. Sabahlarsa hep daha hevesle başlıyor.
Bu yıl mahsul gayet iyi olacak gibi. Ha? Ne dersin? Kolay gelsin.
Sağ olasın beyim.
Türkan'la konuştun mu?
Neyi konuşacağım?
Davayı açmışsın.
Biliyor.
Ama mahkeme günü henüz gelmedi. Somer, burada senin ne düşündüğün önemli. Türkan'dan ayrılmaya kararlı mısın?
Galiba ikimiz için de en doğrusu bu.
Mine'yle bittiğini sanıyordum.
Bitti. Umarım en yakın zamanda hafızamdan da silerim.
Hala öfkelisin ama. Eğer gerçekten bittiyse biraz sakinleşmeyi dene.
Benim öfkem kendime baba. İçine düştüğüm durum...
Neden Türkan'a bir şans vermiyorsun Somer? Hepimizden daha güçlü, daha net biri, öyle değil mi? Sana da bu durumdan çıkman için yardım olacaktır.
Ben onu hak etmiyorum ki. Evet çok güçlü. Çok çabalıyor. Ama benim yüzümden o kadar fazla acı çekti ki. Ben onun için hayal kırıklığından başka bir şey değilim.
Ona bir hayal kırıklığı olmadığını gösterebilirsin Somer.
Nasıl gösterebilirim ki? Ona o kadar çok onu sevmeyeceğimi, istemediğimi söyledim ki. Ya bu saatten sonra bir şeylerin değişebileceğine ben bile inanmıyorum.
Dinle o zaman. Sen annenle savaşmaya devam ettiğin için inanmıyorsun. Evet. Eğer Türkan'a teslim olursan annen kazanacak diye korkuyorsun.
E tıkanmış bu. Hay Allah. Bir bu eksikti ya. Musluk da bozulmuş. Siz erken mi geldiniz okuldan?
Hastaneye gidelim diye izin aldık.
Müdür bey de geçmiş olsun dileklerini iletti.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Bir sürü iş var.
Ne oldu ki?
Ya musluk bozuldu, gider tıkandı, telefon çalıyor. Ay hangi bir işe yetişeceğimi şaşırdım ya.
Derya, biz kapıyı çaldığımızda ablam galiba cinnet geçiriyormuş.
Efendim?
Ben ne yapayım? Gelip alayım mı seni? Hastaneye götüreyim mi ailenin yanına?
Ay yok şu an gidemem. Mutfakta bir sürü işim var. Gider tıkandı, musluk bozuldu. Çarşıya çıkıp usta bulmam lazım.
Ustaya gerek yok. Geliyorum ben.
Peki.
Evet beyler, ikili şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım. Haydi. Alo.
Hakan ya, bizim musluk bozuldu da birini bulabilir misin?
Tabii tabii Derya, merak etme. Panik yapma sen. Ben anlarım musluk işlerinden. Geliyorum birazdan. Tamam.
Derya, kimseye gerek yok. Ben geliyorum.
Serdar, hanginizle konuşuyorum ben ya? Kafayı yiyeceğim.
Siz beraber misiniz şu an?
Ya ben tek geleceğim. O ne anlar ya musluktan? Hadi görüşürüz.
Belki taburcu yazar doktorumuz.
Yani keşke, nerede o günler?
Sadık Bey gayet iyisiniz. Değerleriniz de çok iyi. Dikişleri de alırız birkaç güne.
Yani daha buradayım öyle mi?
Tedbir için son birkaç tetkik daha alacağız. Ondan sonra taburcu.
Ne kadar sürer bu tetkikler?
Birkaç gün. En geç bir haftaya taburcu.
Oo ama çok dedin doktor bey.
Sizin iyiliğiniz için Sadık Bey. Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ama ben kızlarımı çok özledim ya. Of.
Senin sağlığın için artık biraz dişimizi sıkacağız.
Ama aklım da şimdi evde, sen de bütün gün buradasın.
Aman hiç merak etme. Ev iyi, her şey iyi, her şey yolunda. Of. Hava da güzel. Heh. Az kaldı.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.